Selamünaleyküm. Can Dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. 2 gündür yoktum. Kardeşim Selo yardımcı oldu. Bazı işlerim vardı, onları hallettim arkadaşlar. Selo'yla köyde buluştuk tekrardan şimdi. Abi dedi hurdacı gelecek dedi. Şu dedi hurdaları verelim dedi. Şimdi onunla size güzel bir video hazırlayacağız. Devam edeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hurdacımız geliyor. <laughs> Bu teknolojide geri kalmış hurdacı. <laughs> Zavallı hurdacı.
Evet arkadaşlar, hurdacı geldi, hurdacı.
Bu teknoloji özürlüsü.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Kardeş hurda var mı?
Hurda bol gel. Aşağıda dolu <laughs> araba.
Tamam hemen. Sinyali yaktım.
Hadi gel şöyle gidelim. <laughs> Sinyali yak.
Evet.
Yanlış yerden dönme.
Ya sana denk geldim. Yol boyu bacaklarım kırıldı.
Eyvah eyvah. Sen şimdi çok da yakmışsındır.
Ya sorma.
Nasıl da kıydın da geldin böyle bir arabayı da bulmuşsun.
Ay, soruyorum. Herkes bir gün önce gelsen diye vardı hurdala diye. Benden o hal birisi gelmiş. Kahretsin.
Eyvah. Toplamış malayını.
Toplamış, sana denk geldim Allah'tan. Boş gidecektim bu hoca. Kalan nasip senin imiş.
İyi iyi, ben de sana bazı şeyler ayarladım. Boş gitmezsin buradan. Araban da pek güzelmiş ha. Önden itmeli, arkadan çekişli herhalde.
Evet bakalım hurdalara şimdi.
<laughs> Arabasına da bakın arkadaşlar, ne güzel yapmış.
Şeyimi tezgahı şeyimi alayım şuraya kantarımı.
Ha, tezgahı kur.
Heh, tezgahı kuralım. Şeyi ayarlayalım düğmemizi.
Ha. Bak ama eksik tartma ha.
Yok.
Sen cimrilik yaparsın şimdi, eksik tartarsın. Ağabeyim ağabeyim demezsin.
Yok yok, şöyle ayarlayacağım. 1-2 kilo bana şey olur.
<laughs> Bak bak lan bak. Gene üçkağıtçılık peşindesin. Bak.
Abi bu hurdalar.
Bak hurdalarımız bunlar.
Ya bunu kötü ama ya.
Lan ne kötüsü. Koskoca ısıtıcıyı söktüm çatıdan senin için.
Kaç para bununla diyorsun şimdi sen?
Sen bir kere dert kilosunda anlaşacağız. Öyle yok.
Yok yani fiyat olarak ne diyorsun? Şimdi uyarsa alalım şimdi. Uymasa bak.
Ya sen bir kiloya girdir bir kere bakalım.
Ben 4 liradan topluyorum hurdaları.
Ne 4 lirası? 4 liraya hurda mı olur kardeşim?
Abi bakırlı fazla oluyor mesela. Bakırları 60 liradan alıyorsun. Alüminyumları 10 liradan alıyorsun, 15 lira.
La kardeşim zaten
Demirle de 4 lira. Bana 1 milyon kalıyor. Bunda başka para kalmıyor.
kilo başına 1 lira kalmaz onda. Ben biliyorum bunu işleri. Sen canını sıkma.
Kalıyor kalıyor. 1 milyon liradan fazla arabanın yakıtı var.
Bak elin beni kandıramazsın. Elindeki profil demir.
Değil bak bak şimdi.
Profil demirin kilosu pahalı.
Şunları bir kere çıkartacağız. Bununla para şey etmiyor.
Ne yapmıyor onlar?
Bununla demir değil yani.
Ne onda?
Bununla şey diye geç yani. Neydi?
Alüminyum daha pahalı.
Yok yok. Bir şey neydi ya onun aklımda işte çıkmıyor.
<laughs> Uyduramadın havasına.
Yok yok değil.
<laughs> Seni gidi acemi hurdacı seni.
Tartalım mı hemen?
<laughs> Dert tabi.
Şunlara bakalım.
Dert.
Kilo hesabı.
Aynen öyle. Şunlar da satılık mı? Şunları da alalım şeye derse.
Onlar yok.
He?
Onlarla ben daha su sulayacağız.
Etme gözünü seveyim, motorundan alayım şöyle ramukuna.
Olmaz, onunla çok yakıyor. Senin işine gelmez. Bak, zarar edersin.
El arabasını sana bırakayım.
El arabası daha güzel. Bak ne güzel, görüyor musun? Önüne şeyini de yapıştırmasın plakasında.
Şuradan mazotu koyuyoruz. Şuradan alıyor şöyle.
<laughs> Kuyruğundan mazotunu koyuyor.
Ya ne edeceksin, ortalık savaş alanına döndü. Bir kilo mazot kaç para? Hurduya değil mi gezdi?
Değil mi?
Tabii ben de sabahleyin ne diyorsun? Gece yarısından çıkıyorsun yola. Sabaha doğru dinene dinene bağıra bağıra geliyorsun kalan. Ne diyeyim?
Gece yurt dışı, gece yurt içi.
Tabii canım, yakıttan hiç yoktansa hani yakıt masrafından çıkardınca hurdalardan ötçük bir şey kalıyor işte. Çoluk çocuk aç bekliyor evde. Bununla da olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Ulan Selo.
Biz de ekmek yiyeceğiz abi. Bize de ötçük biraz ücret bırak yani bunlardan.
Senden hakiki hurdacı olup ha bak bu çene var ki sende maşallahın var. Sen dert dert çeneyi bırak da. <laughs>
2,5 kilo bu bak.
Ha.
Şunu da alıyoruz mu?
Alacaksın tabii. Ne yapayım ben onu? Semer mi yapayım?
Şöyle dağıtalım.
<laughs> Dert bakalım. Ha.
Şöyle bak. Dağıtıyorum bak.
Elini salıver de tutma. Sal sal.
Bak bak abi bak 8,5 kilo.
<laughs>
At harbi at.
Koy semer. Koy.
Koy sen atla. <laughs>
Koy Mehmet amca koy.
Evet. Şurada bir şeyler daha vardı ama alalım mı?
Dur ben sana ayırdım oraya. Alacağız tabii, onları da alacağız. Ama terazini getir oraya.
Terazi yerinden kımıldatma.
Yok orada güneş alıyor terazi. Gözüm görmüyor benim.
Yok güneş al.
Sen beni kandırırsın şimdi.
Güneş almıyor. Orada tam iyi, benim gözlerim görmüyor gölgede. Güneş değil görüyor.
Ha, benim de. Senin güneş de görer tabii.
Bak musluk kafalarını 10 liradan alıyor.
Hı.
Bunlar 10 lira.
Tamam.
Tartalım bunları. Şunlar 4 liraya geçiyor. Demir bunlar. Şu işte bakır.
O bakır. O eskiden kalma.
Bunu
Tarihi eser o.
70 ama kilosu bunun. Bir şeyle deriz kalan bunu.
Onu sen bir kenara ayır.
Kilo kaç lira?
Ondan senden bir aşık atacağız. Dur onu öyle ucuz alamazsın. Bak o da anamın makinesi.
Bu.
1000 dallı.
Hadi bunu da 10 lira yazayım.
Ne diyorsun lan sen?
Kilosunu 10 lira yazayım.
<laughs> Döküm lan o döküm.
Abi çoluk çocuk aç etme. Gözünü seveyim bak. Hadi ben geçtim. Bacaklarım durdu. Gece yarısı çıktım yola.
La oğlum hepimizin çoluğu çocuğu var.
Sen
Bizimki de ekmek ye taş mı ye?
şuradan hanıma söyle.
He.
Bana varsa bir ekmek arası ne yapıversin. Bir çay koysun. Yüreğim bayıldı gelene kadar. Bir de su, soğuk su.
Tarlada marul var. Gidelim gel.
Marulu yiyemem şimdi. O dıkar şimdi.
<laughs> Sen bana marul veriyorsun. Ben de sana marul vereceğim.
Hesapta bir şey ederiz. İndirim bir şey yaparız. Çok koruz üstüne. Az bir ekmek arası yeter.
<laughs> Olmaz.
Şu kadar bir şey.
Öyle olmaz.
Ya hiç mi ölenlerin ayaküstü gitmedi be herif senin de ya.
Yo.
Allah Allah.
Vallahi ayaküstü gitmedi. Hepsi şeyde gitti. Tabut da gitti.
İnsan cıkkı ekmeğe de çok verir mi ya? Ben cimriyim diyorsun ama benden cimri de çıkmadı ya.
E sen bana marul veriyorsun. Sen bana marul veriyorsun ama.
Allah Allah.
Ispanak veriyorsun, marul veriyorsun.
Şunları da alıyor. Bunlar da var burada.
Al al bıçakları da al. Ayakkabıları da al.
Bunlar da var.
Lan.
Bunlar demir olarak geçiyor. Bak şunları ayrı dağıtacağız.
Lan.
Ha, bunlar ayrı.
Lan bu çakal hurdacı ya.
Ha.
Başka?
Ana arkadaş. Başka ne kaldı?
Şunu sokalım mı?
Onu sokma. Onu sokarsan hacı da seni sokar.
Tamam abi.
Kurbanda bıçak bilecek onda.
Şöyle bakalım.
İçeride şişeler var bak. Kendi şişelerin malın gibi al.
Şuna. Şunu. Bu satılmıyor. Bunu alalım abi.
Onu dur bakayım bir düşünmem lazım şöyle. Ona ne fiyat verdin onu kabalayın vereceksin ama ben sana.
Kabalayın ver sen bunu bir dahaki geliş atayım. Kimseye verme bunu. Araba.
Tabii el arabasını atamayacaksın değil mi şimdi?
Ha, araba almaz. Bir dahaki sefer alayım. Bu büyük gibi biraz. Bunu sakla. Şişeleri de şey getireceğim bir dahakine.
Tamam onu sak.
Arkasına ramuk yaptım onu.
He.
Ramuk yetişmedi şimdi. Onun için gelemedim.
Sana içerideki fırını vereyim ben.
Şişelere ne sayacağız? Bak buna para etmiyor.
Şişeleri
50 kuruştan tane olarak şey kilosunu 50 kuruşa alıyorlar. Sana ben sana bunu 30 kuruştan alayım.
30 kuruşta.
Ha.
Pek ucuz oluyor ama.
Yani 50 kuruştan biz veriyoruz yani 50 kuruşa.
Nasıl olsa bana bedavaya geldi al.
Ha, 50 kuruşa biz veriyoruz. Epey az ama.
Epey hasılat var.
Tamam.
İçerisini gez bir dolaş bakalım.
Şey, bak bunları kesinlikle bak. Ben bakıyorum daha burada.
Hı.
Semaver eskimiş zaten bu eski.
Onu da alıvereyim diyorum.
Bunu da alayım.
Alıyor mu?
Bunlar.
Ha, onu da al.
Şunu alıyoruz.
Onu alıyorsun. Kasnağı da al bari.
Şunu altına.
Bak orada traktörün kasnağı var bak.
Şunu kalsın. Bunu da ha tamam buraları götürüyor bunları.
Ha, onu da ayırayım ben sana.
Ha. O.
Bak bakalım şöyle bir dolaş.
Şişeler.
Ha.
Böyle. Ha burada şey var, eski kantar var. Bunu da şuraya koyayım.
Hadi onu da koy.
Bunu da alayım abi.
Hı. Taşı bakalım, taşı bakalım. Sen şimdi bak şimdi para konusunda neyle kıran kırana pazarlık edeceğiz senden gel bak. Ha.
Bunu da bulduk.
Ha, eski sacı da buldun. Fırının ağzını ne kapatacağız biz fırın yakarsak?
Fırın açık dursun. Kapalı fırın olmaz.
<laughs> Lan Selo. Kapalı fırın olmaz.
Bura tamam şimdi. Bunları ben en fazla bugün cuma, cumartesi, pazar.
Dur sen bir sen.
Pazar günü buradayım. Bunları şöyle bir ramuk çıkınca arkada ramuku atarım.
Tamam. Sen bir dışarı çık. Ondan sonra pazarlık edeceğiz senden daha. Dur.
Ufak tefekleri halledelim de. İlaç makinesinin demirleri satılık mı şunlar?
Yok.
Sokalım mı?
İlaç makinesi lazım.
Eski mi bu? Eski abi sen yenisini alırsın bunun ya.
Hı, oldu.
Sokalım mı?
Sokarız sokarız. Plastiğini de alacaksın ama öyle yok.
Ha, burada bir tek daha var dur. Şunu da alalım dur.
Heh, mangalı da buldun.
Bunu
Oh. Oh.
eskimiş bunu ne edeceksin sen de canım?
Eski tabi tabi. Eski tabi.
Biz çocukçuluğuna bundan çok ekmek yiyeceğiz, ekmek ısıtırız.
Ekmek yiyeceğiz.
Şey, kanat munat alamıyoruz bizim, yok. Bir şey yok.
Oğlum altı delinmiş onun. Onu neyle ısıtacaksın?
Ya işte şuraya şöyle bir demir kaynadı görüyorsun. Çocukluğu ondan geçiniyor işte, hanım ondan beceriyor.
Bak şurada süt bidonları da var.
Altına bir köz.
Hacı duymadan onlar da vereyim sana. Bugün koya gelmişken hepsini süpürttüreyim.
Şey buçuk tüp de var orada.
Küçük tüpten var.
Ha, buçuk tüp de var. Onu da alayım.
La oğlum ben sana o zaman bunların hepsini götüremezsin. Sana bir araba tutalım.
Şu plastik sandık bunu almıyoruz.
Plastikle bana kalıyor.
Ha. Bunu. Ondan sonra şunları dartalım 2 dakika. Arabayı atalım. Araba gelmiyor ki bunu.
Geliyor geliyor.
Lan arkadaş.
Ama dur. Kantarı kımıldatmayacağız.
Niye kımıldadınca yere mi kaçıyor?
Kımıldatınca kilosu bağ kaçıyor.
Lan Selo. Lan Selo sen bak sen şimdi arabayı yükle de ben sana neyle soruyorum. Ulan oğlum senden de tam hurdacı olmuş ha.
Yapacak bir şey yok.
Hurdacıların ekmeğinden de olacaksın ha. Böyle gidersin.
Hurdacı geldi, hurdacı.
<laughs>
Demir, bakır, alüminyum, çinko hepsi alınır.
Çinko ne lan? <laughs> O ne zaman çıktı imalat oldu? Benim bildiğim çinko vitamindir. <laughs>
2 kilo.
Senden gel biz
At arabayı.
<laughs> kabalayın pazarlık hadi. Arkadaşlar hayatım boyunca böyle bir hurdacı görmedim ha. Beni hiçbir işe karıştırmıyor bak.
Bakır şey. Dartı vereceğim bak. Hak yemem bunları.
Sen gel sen. Sen onu arabaya at da ben sana haklı hukuku göstereceğim. Seni gidi uyanık.
4 kilo. Bakalım.
4 kilodu 4 kilo.
Şunu zaten pazarlığın içinde bunları beşer kat sayacağız.
Tamam ben saydım saydım yazdım, sen kafanı yorma. Sen uyanıksın ama ben senden de uyanığım.
500 gram.
Hı, 500 gramdı gramdı.
Baltalar alayım, buraya suyu atmışlar.
Kafası şişsin diye attık onu, sapı çıkmasın diye al al.
Alayım.
Al. Al al.
Bir şey demez mi?
Ya demez demez al sen. Ben sana soracağım.
1,5.
Ben sana soracağım biraz sonra, sen al.
Oldu burada o şurada.
Al.
Eyvah.
Ondan sonra pulluk koşmayı ararsın. <laughs> Hı?
Ha, eskimiş kazo.
<laughs> Eskimiş kazo. Dert. Elini al da dert. Neyle dartma o işte.
5 kilo 5. 5,5 da 5 kilo yazalım. Düz hesap.
Bizim eskiden bakkal vardı. O da öyle yapardı.
15, 20, 25.
Hı.
26 kilo demirin var.
Hı.
Ondan sonra 500 gram bakırın var.
Hı.
Alüminyum var. 200'e 300 gram ne geldi tencere.
Hı.
Bir tane de şey kaldı şimdi. Hesap kuracağız.
Ne kaldı?
Onların fiyatları ayrı ayrı. İki de musluk kafası var. Şunları alayım.
Al hadi bakalım. Onu da al.
Şunu alayım da.
Onu kabalayın satacağım ben sana.
Bunu şey söyledik ya işte fiyatını.
Kabalayın. Ben seni şimdi şuraya koltuk oturtturayım da bak ondan sonra sen...
4 lira abi, fazla etmiyor bunun kilosu.
Hı hı, 4 lira 4 lira.
Ve ben size 10 lira yazı vereceğim.
Ha, ciklet alırsın 4 liraya.
11 kilo.
Hı hı.
10 kilo yaz.
<laughs> Niye? Firesini mi düşüyor? Dara mı düşüyor?
Şimdi hesap verelim şurada.
Dur hesabı geç sen. Şimdi bir kere otur şuraya koltuğa.
Koltuğu mu?
Koltuğa otur, ben senin boyu...
Kahve var mı? Kahve ettirmesin.
Va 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 geliyor sen, kahve de var, çay da var.
Vallahi yüreğim bayıldı. Bir bardak su belki söyle.
Sen otur otur, ben seni de dilinde mangurucağa gir otur.
Dilim damağım kurudu yolda. Bağıra bağıra. Kimse evini ona çevirmedi. Allah razı olsun senden. Tavukla da satılık mı?
Tavukla da satılık, inekle de satılık. Bak motor da vereyim sana.
Şuradan bir tane tavuk tutuver. Uşaklı evde aç. 3 aydır bir tane beyaz et görmediler. Hadi kırmızı eti geçtim kalan.
Ölmüşlerin canına değer. Bir teşe tutuyor şuradan giderken.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Kendi malın gibi.
Tamam sağ ol, Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Allah ölmüşlerinizin ruhuna değsin.
Amin. Hadi oğlum, hadi oğlum baş kapıya. Evet, şimdi seni koltuğa oturttum.
Evet. Hesabı yapalım şurada.
Şimdi hadi yap bakalım sen hesabını. Ben sana vereceğim.
Sen şuradan bir az bir şey söyle ne olursun.
Geliyor geliyor söyledim. Sen bir kere dinlen, soluklan, şöyle aklın başına gelsin. Ben seni şurada bir ifadeni alayım. Hı. Kredi kartı geçerli değil. Hiç kusura bakma.
Dur şeyleri yazdım.
Post makinem yok.
Kilolarını yazdım da unutmayalım. 25 kilo.
Hı.
13 kilo biri.
Hı.
7 kilo 800 gram biri.
Hı.
Altındakiler de şu bakır, demir, bak.
Hı.
Şey, karşılıklı yazdım.
Tamam. Toplam fiyatını söylesen bakayım ben şimdi.
Bir dakika hesaplayacağız. Dur şurada
Otur. Otur orada kımıldama.
hesabı, dur bir dakika.
Kımıldama.
73 çarpı 8 eşittir 7 kilo 8'e.
Lan acemi hurdacı, hesap makinen bile yok. Telefonun bile yok.
Ben
Sen nasıl hurdacısın?
kafadan hesaplarım. Telefonu neyi nerede görüyorsun? Diyorsun ya ben sana. Yok çoluk çocuk aç bekle. 3 ayda bir tavuk bile yemediler daha. Sizin işler rahat, şuna bak.
Allah Allah.
Motorla çift çift. Arabala dersin öyle.
Allah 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 bereket versin.
Allah size vermiş. Bize bir şey yok. Sabahtan beri bak. Güneşin yanında gece çıktım diyorsun sana. Arap gibi oldum, bir bardak su veren bile olmadı. Karnım aç. Bayıldım.
Ah canım, çok çok üzüldüm.
Uşak da orada aç bekliyor. Dur kafamı karıştırma bir dakika.
Çok üzüldüm ha. Kafayı karıştırmaymış. Sanki kafama da karışacak.
Toplam demirlerin 148 lira tutuyor.
Hı.
Pardon dur.
Hı.
70 70 140 151 lira tutuyor.
Ha, birini de alma 150 de.
Ha, 150 lira düz yazıyoruz.
Ha, düz yazdım.
Bir dakika. Bakır 500 gramıydı.
Hı.
Çarpı 5 kere 7 35. 350 lira. 50'sini al, 300 lira bakıra yazıyor. Ondan sonra alüminyum vardı iki tane. Kilosu 15 liradan 30 lira. İki de musluk kafası var. Onlardan 20 lira. 50 lira da bu 350.
Tamam.
150 de şey 500 lira tutuyor buradaları.
500 lira. Tavukların parası ne olacak? Tavuk istiyorsun.
Tavuğu sen vereceksin ölmüşlerin ruhu için.
Canım ölmüşlerin ruhu için ben mevlüt ettiririm. Saniye vereyim.
Bak
Nerede yiyeceğini ne bileyim. Gidersin belki başka bir yerde yersin başkasıyla.
yok yemeyeceğim. Sadece hanımına bolca kafa kafaya verip uşaklarına şöyle güzel. Bak şeylerini de atmayacağım. Biz bulamayalım. Uşakla kafalarını bile, düdüklerini bile yiyin.
Bak o da ayağın, o da ayağın. <laughs> Düdüğüyle o.
Ayaklarını. <laughs>
<laughs> Ayağına kadar gelmiş. Vereyim mi kızım sana?
Bak kocamış zaten bak.
Vermem, vermem ben seni vermem. Bu yumurta bunu vermem sana.
Gözden çıka bunu sen.
Hayır.
Bak bunu bana demezsen yarın ölü bu. Yürüyecek hali yok bunun.
<laughs> O sıcaktan bayılmış o.
Tamam işte yarına ölü bu. Hiç yoktansa bizim borcumuza gider.
Ölmez, ölmez, ölmez. Ben onu şimdi soğuk suyla sularım.
Bak şeyi de aldım. Onu ben kaynatacağım güzel. Çoluk çocuk sana dua eder. Hanımına kafa kafaya verip bir kilo rakı iç. <laughs> Şey, pardon. Bir kilo suyuna.
Bak Allah söyletti işte. <laughs> Allah söyledi. Sen oradaları topla ondan sonra alem yap.
Hanım!
<laughs> La yukarı
Bir bardak su belki götürün ne olursunuz. Öldüm susuzlukta.
<laughs> yukarıda Allah var. Sen şimdi onu bunu bırak şuradan güzelce.
Bak hesap çıktı.
Ben hesabı çıkardım.
Hesapladım.
Ben de yazdım. Ben kafama yazdım.
Şuradan bir bardak su verin ne olursunuz. Kola mola yok mu bir şey? Bir bardak.
<laughs> Ne? Orada
Başım dönüyor ya, yanlış hesaplıyorum bak. Şu terime bak.
sen ne buldun hali orada?
Şu terime bakın.
E?
Abla var mı? Var mı abla var mı? Gönder gelsin.
<laughs> Ha.
Gönder gelsin bir bardak ne olursa ölmüşlerin canı için. Senin bu kocan neyle bir şey ya? Benden cimri çıktı, bir bardak suyu bile çok görüyor ya.
Hadi ve de şuradan insin şu dilenci.
Abla, abla sen iyi kalplisin. Şu tavuğu bana tutuyor, bu vermiyor.
La bu hurdacı tavuğa taktı.
Sen bak görüyor musun? Bak bedava verdi. Görüyor musun ablayı? Sen gibi değil herkes.
Ha.
Herkes sen gibi değil.
Parasını alacağım parasını.
Ne parasını? Hani bedava verdin ya?
Bedava su var sana. Su sen ona bir bardak su ver bedava.
Ya yapma abla sen. Ben sana iyi dedim, sen de cimri çıktın ya.
Sen bak.
Etme gözünü seveyim ya.
Sen bedava bir soğuk su iç şuradan üstüne.
Bozuk bu ya şey.
Hı, bozuk bozuk.
Bunun kilosu şey demirinden çarpalım.
Onu kilo hesabı vermiyoruz beyefendi.
Bunu da yo şu bak plastikleri var. Bunları sökmem gerek daha.
Tamam ben onları düşeceğim sen.
Tamam böyle tartıyorsun da plastik bak şu kafalı olmuyor şöyle.
Tamam. Ben düşeceğim onları.
Şunlar plastik. Şu üstündeki saç zaten şu demir olarak şey olarak.
Lan yavrum sen tilkiysen ben kuyruğum.
Tamam.
Sen şuradan suyunu iç.
Alıcı kim?
Teyze.
<laughs>
Şunları gel aşağı. Uşaklarım oluyor, çocuklarım oluyor. Ne olursa olsun şunları. Sabah gece yarısı çıktım yola.
Onun da haline bak da ona göre pazarlık et sen de.
Ah benim anam gördün mü?
Ya tamam anacığım bir şey demiyoruz ama bak siz de beni düşünün.
Ah.
Mazot yok. El arabasıyla çıktım yola. Gece namazdan çıktım. Ezan okunarken Allah Ekber diye ki.
Alsız. Sana da yazık ama.
Boğazımdan daha bir damla su geçmedi. Siz de beni düşünün.
Ama ne diyor anne ben diye karıyla diyor kutlama yapacağım diyor.
Hacı ana sen bilirsin bak. Karıyla uşakla aç bekliyor. Şurada bir tane tavuk tutuyor bana bir tane şey.
Al oğlum al iki tane.
Allah razı olsun. Gördün mü? Bak gördün mü hacı anayı?
İki al iki.
Ne muradın varsa versin hacı anası.
<laughs>
Sen orada yarım ekmek arası yollasa bak. Karnım bayılıyor bir bardak suyuna. Ha hacı anam benim.
Yollarım yollarım.
Tamam.
Hadi boğazın kurudu şuradan bir bardak su iç.
Emrin olur, emrin olur.
Suyu yolladılar, sen ekmek arasını yolla. Ha hacı anam benim.
Sen illerinde gözetle ha.
Heh, suyu da içtin.
Oh dünya varmış. Allah.
Dünya zaten o üstünde duruyorsun.
Görüyor musun?
Çay demle yukarı gel istersen.
Bir teni sacağına gibi. Buyur hacı ana.
Çay demle yukarı gel istersen.
Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. 5 kere hacca gidemiyor. 2 kere gitmişsin zaten.
<laughs> Nereden biliyorum?
Bildin mi?
<laughs> Sen ne diyorsun?
Sağ olun, sizin sayenizde bitti.
Ulan, ulan cimri selo.
Vallahi işte ana biz de böyle çoluk çocuk çadırın içinde bekle. Bak bu güneşin alnında bir şey siz bu kapı korkuda koca evin içinde yaşıyorsunuz.
<laughs> Yani
Öyle oğlum öyle.
Ya herkesi düşünün işte. Ben de bunlarla geçiniyor.
Sizin sayenizde Allah
Amin. Duaların yeter. Bir de tavuk verirsen tamam.
İki al iki.
İki malı. Gördün mü? Bak şey hacana şu 500 lira tuttu cık kadar şey. Biraz bağışlayıver diyorum, bağışlamıyor. Şuna
Bağışla oğlum.
Tamam.
Yavrum mazot parasını bağışla.
Tamam hadi ayarlayacağım ben onu. <laughs> İfadesini alacağım şimdi.
Şuradan bak görüyor musun? Ne biçim kar işte. Eskilerin karları işte böyle arkadaşlar.
Evet.
Eskiden biz hurda toplardık.
Hı.
Hurda toplardık, böyle büyük insanlar çok acırdı. Şimdikiler acımıyor arkadaşlar.
Ben acımam sana.
Vallahi acımıyorlar. O kadar dil dokuyor şey ediyorsun bu yengilere. Yengiler daha pek şey öşürür.
Avu.
Ben de değişikçilik ederdim. Her kapının önünde bir sırnak alacağım diye beklerdim.
Gördün mü?
Ya.
Bak.
Üzüm kalburu kucağımda.
O günlerden geçmiş işte insan.
Ya ben çektim.
Siz yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz bunların sayesinde işte.
Ah benim bu.
Bunların sayesinde yaşıyorsunuz. Bu evleri nerede görecektiniz? Biz çadırlarda bir şeyce tuvalet bulamıyoruz böyle. Dışarı gidiyoruz da iki yağa bakıyoruz böyle.
Ne güzel işte bak, su parası olmaz, elektrik parası olmaz.
Ya. Şunlara bak, şunlara yatın kalkın dua edin.
Her şey beleş.
Her şeyiniz tam tekmil edivermişler. Ya.
Ha, ulan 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 Selo.
Biz de bak görüyor musun bak bak. Görüyor musun babamızı?
Arabası da yok. Arabası.
Lan son model işte, son model el arabam var, daha ne istiyor?
Benim anamın babamın bıraktığı miras bu işte, el arabası. Başka yok. Ramuğu da kendim yaptırıyorum işte.
Lan Selo.
Çalıştık, çabaladık işte. Yok. Ne edeceğiz?
İyi. İyi kalan iyi, yeter hurdacı, tamam, epey dil döktük.
Geliyor mu ekmek hacana?
Geliyor geliyor.
Tamam ben şuraya oturuyorum hemen.
Epey dil döktük.
Allah ne muradın varsa versin.
Amin. Hadi sen çok konuştun. Gel şuraya da ifadeni alalım. Gel otur şuraya sen. Ulan ne hurdacıymış lan bu lan, ne çene var lan maşallah. Vallahi billahi ya.
Gördüm bak sen iki büklüm. Doğrulamıyorum bile, belim ağrıdı yolda gelene kadar.
Ulan oğlum sen nereden oldun bilmiyorum ki ben.
Şu ayaklarıma bak bak, yapıştı yere, asfalta yapıştı. Arkamdan gelen düdüt diye. Korna çalıyor. Lan insan bir kamyon geçiyor lan. Ufak bir kamyon, arkası boş. İnsan şuraya kadar alıver beni atar için.
Suyun yok sölün yok der.
Allah Allah. Herkes bir şey olmuş çıkmış arkadaş. Cimri.
Bir alem olmuş.
Vallahi billahi. Bak ben cimriliğimi yazıyorum ne de herkes bilsin diye ama benden çok cimri çok.
Eyvallah. Evet arkadaşlar.
Ah hacanama bak.
Annem yine kıyamadı.
Gördün mü? Bak bak gördün mü? Ah hacanam benim.
Ah, vay.
Allah ne muradım.
Ah yalaka. Ah yalaka.
Ah teyzem benim, ablam benim.
Ah yalaka.
Allah. Ölüyordum, ölüyorsun, ölüyorsun.
<laughs>
Ölüyorsun açlıktan.
Kula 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 şartlarla.
Ölüyorsun aç.
Değil mi anne? Ay, aynısını canlandırdı. Hurdacıyı canlandırdı. <laughs> Ulan Selo.
Ölüyorsun açlıktan.
Ulan Selo. Arkadaşlar buradan Selo'ya teşekkür ediyoruz. Bir hurdacının yaşantısını canlandırdı.
Ne diyeyim?
<laughs> Şakayla karışık annemden de keki kaptı.
Yemek korudu.
<laughs> Annem de hemen kıyamamış, aşağı kadar götürmüş. <laughs> Ya benim annem bir tane kıyamaz. Hali de hemen şeyi koydurdu kolayı, oh.
Makarna pasta yedim hala.
<laughs> Mahallenin parasıydın diye.
Alttan da çocuklara götür, mayadan dışarıdan hadi.
Allah razı olsun. Şu tavuğu da tutuverin siz bilirsiniz.
Ya bu alem ya.
Çuvala koyuverin 5 dakika.
Tutacağız.
Tam şey bu.
Ha canım.
Zeki Alasya.
İşte böyle işte ne edelim?
Değil mi? Bir ha.
Her kapıdan bu kadar şey alabilirsen yeter olsa.
Yok yok, böyle insanlar kalmamış siz gibi. Hepsi şimdi gidiyor şunun evine, onu kaçıyorlar hemen evde. Balkonda duruyorlar, geri kaçıyorlar.
Selo, biz senden film çevirelim.
He?
Vallahi.
Bak ne güzel ne güzel bir hurdacıyı canlandırdın.
Öyle mi?
Lan oğlum sende ne çene varmış maşallah. Ana ne karıştırdın bunu yaparken? <laughs> İmalatına. <laughs> Ulan hacı.
Babama soracağımışım.
Bu... <laughs> Hadi gidin kalan eve var be.
Oh, manayla beslediniz beni, yeter.
Ey akşam yemeği ver.
Boğazı kuruduydu konuşuyor diye.
Akşam yemeği versen çok çene çaldık.
<laughs> Adam bir garanti alıyor. <laughs> Akşam diye yemeği verirsin diye. İşte böyle arkadaşlar. Selo'dan Allah razı olsun. Gene bir hurdacı kılığına girip hurdacıların hayatını canlandırdı bize.
Vallahi arkadaşlar, Allah kolaylık versin hurdacılara.
Değil mi?
Vallahi motor lazım onlara çene yapmak için.
Ha, daha ben seni uğraştırmadım, kıyamadım.
<laughs>
Ben sana daha çok eziyet edecektim de yorgun argın geldi arkadaşlar tarladan şimdi. Sizinle dedik şöyle güzel bir video paylaşalım dedik. İki gırgır, iki şamata işte. Kardeşimden Zeki Alasya, Metin Akpınar gibi teklif gelirse filmde çeviririz yani. Hiç sıkıntı yok. Değil mi Selo? Hem yazarız hem oynarız.
Vallahi her türlü. Neydi şeyin, Zeki Alasya'nın şeyi?
<laughs>
Ne diyor, ne çağırıyorlardı lan?
Kanadımı <laughs> kırdılar.
Kanadımı kırdılar. <laughs>
İmmet abi.
Buyurun Saffet.
<laughs> Bana da alacaksın mı?
Alacağım, hurdaları topladım. <laughs>
<laughs> Lan Selo.
Gayrete kara alacağım Himmet abi. <laughs>
Emine duymasın amme.
Yok, bir tek o kaldı içimizde. Ona hurdaların parasıyla epey bir kum oldu. Gayrete vereceğiz Himmet abi.
Ya Allah rahmet eylesin buradan da onlara. Evet arkadaşlar, burada artık videomuzu da güzelce kapatalım. İnşallah beğenirsiniz. Hep beraber gülelim, eğlenelim istedik bugün de. Her zaman her zaman iş güç olmaz. Değil mi Selo?
Evet abi. Bak şöyle gösterirsem, kırdan geldim dün işte sarımsakları suladım.
Evet. Aynen, aynen arkadaşlar.
Tabancalarımı çaldırmayayım diye.
Aynen.
Hepsini söktüm geldim. Bununla tekrar tarlaya gidecek öbür haftaya. İşte bunlar tarlada kalıyordu.
Aynen.
Arkadaşlar çaldılar tabancamı, çalınca da böyle mecbur.
Mecburen tekrardan indir bindir, indir bindir.
Ha, yani bir tek ben değil. Herkes böyle sokup geliyor tabancalarını, sokup geliyor. Tarlada durduramıyoruz arkadaşlar.
Vallahi ne diyeyim Selahattin, işte Cenab-ı Allah yukarıda, eğriyi doğru bilen yok artık.
Yok.
Yani herkes boğazından geçtiğine bakıyor ama yukarıda Allah var. Allah'a havale edeceksin. Yapacak bir şey yok. Neyden habersin?
Öyle abi. Herkes ettiğini bulur.
Aynen.
Öbür dünyaya azık götürmüş olur.
Aynen. Ne ekerse onu biçecek.
Yapacak bir şey yok. Benim giden param gitsin. Hiç yoktansa yükümü hafifledi.
Aynen öyle. <laughs> Allah sağlık sıhhat versin.
Yani işte kırdan geldim arkadaşlar.
Şu anda.
Üstümü yeni değiştirdim. Daha bir bardak suyu yengem verdi burada. Onu içtim. Annem de kolayla pastayı verdiler.
Oh.
Heh, daha eve çıkacağım. Karnımı doyuracağım.
İyi.
Acı. Abimle dedim. Böyle böyle bir
Şurada dedik iki ha. Her zaman dedik iş gücü olmaz. Her zaman yemek olmaz dedik. İki gırgır iki şamata yapalım dedik. Ne yapalım? Hurdacı taklidi yapalım dedi Selo da. Aklına o fikir geldi. Umarım beğenerek izlersiniz. Elimizden geldiğince sizlerle beraber olmaya çalışacağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Buradan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar Taşköprü can dostlardan. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz bizim için cansınız. Candan ötesiniz. Burada önemli olan hep beraber buluşmak, güzel dostluklar edinmek. Sizden sadece tek isteğim destek amaçlıdır. Destek olun, abone olun, beğenin arkadaşlar. Tek ricam bu sizden. Hepinizi seviyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Yurt içi, yurt dışı. Selahattin.
Evet arkadaşlar, gerekenin hepsini abim söyledi işte. Dün ben de söyledim. Hepsinden desteklerini bekliyoruz. Sadece bizim isteğimiz bu yani. Abime, Can Dostlar kanalına, İlhan Bey'e desteğinizi esirgemeyin, abone olmayı unutmayın. Biz elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız her konuda. Her şeyi doğallığıyla göstereceğim sizlere. Elimden geldiği kadar hem işim hem size yardımcı olacağım. Buradan herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun senden de. Cenab-ı Allah herkese senin gibi kardeş nasip etsin.
Amin.
Hoşça kalın, dostça kalın.